Onur Serhat top istedi. Ters tarafa doğru Tuğtekin gelişine vuruşu. Kaleye paralel. Hakan çıkardığı noktada Eren Tuzcu. İyi bir vuruş gelmedi. Gelişine bir vuruş denemesi. Mertan'a gelmedi topu. Ahmet Arif girdi araya. Ahmet Arif yine bir tan girdi araya. Bir tan geriye doğru döndü. Onur Çevik. Uzaktan. İki kişi geldi baskıya. İyi çıkardı topu. Ahmet Arif yine bir pas denemesi. Serhat sağına aldı. Şut imkanı. Serhat kaleyi denedi. Savunmadan döndü top. Tempo arttı mücadele. Tuğtekin topun başında. İki kişilik baraj var. Mertan ve Halil barajdaki oyuncular. Düdük geldi Onur Akdeniz'den. Tuğtekin kaleye baktı. Tuğtekin! Top dışarıda. Ferhat kale atışını uzun kullandı yine. Onur Çevik. Ayaydın orada. Çok tehlikeli geldi. İpek Yol. Onur Çevik girdi araya. Onur yine şut imkanı aradı. Onur kaleyi denedi. Hüseyin.
Bank topa daha hakim durumda ama İpek Yol bir pozisyon daha kaçırdı.
Evet.
İpek Yol daha akıllı oynayıp rakip takımı adam savunmasıyla karşılayarak kontra ataklar buldu.
Arif'in biraz ayağına bakıyor Vakıfbank değil mi şu dakikalarda?
Vakıfbank'ın kilit oyuncusu Ahmet.
Evet.
Ahmet'in yönlendirmeleri maçın skorunu belirleyecek.
Bu arada ters bir atak. Onur karşı karşıya. Onur ve top ağlarda gol! Topu karşı atak şansı. üçe iki geliyor İpek Yol. Mertan. Mertan.
Topla çok oynattılar.
Evet. Uzaktan.
Boş gibiydi.
O zaten orayı gördü. Birtan kaleyi denedi. Out.
Karşılık veremedi açıkçası Vakıfbank takımı. Şimdi güzel bir pas.
Tuğtekin'in vuruşu. Serhat, Serhat gol! Topun başındaki oyuncular Ferhat'a doğru çıkardılar. Ferhat ters bir vuruş geldi orada savunma. Belki oyun da biraz sertleşti diyebiliriz bu dakikalarda. Onur uzaktan kaleyi denedi. Bir kafa vuruşu geldi.
Jack forvet varsa veya Uğur Çevik tarzı bir forvetim varsa ki yaptılar zaten bunu.
Uğur Çevik. Evet.
Güzel bir hamleydi bu. Ama
Ve Tuğtekin arka direk.
gördüm ben.
Bu arada Ahmet Arif'ten klas bir hareket. Arkaya çıkardı. Onur kaleyi denedi. Onur Ayaydın'la oynadı. Ayaydın kaleyi denedi. Bir tane doğru oynadı. Uğur Çevik arkada. Murat Dirildi de oyuna dahil oldu Vakıfbank takımında. Ferhat orada bir hata. Serhat topu alır. Olmazsa biraz önce Kadir Kol.
Tabii dünkü Beşiktaş Uğur biliyorsun.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Dünkü Beşiktaş. Ha, dünkü Beşiktaş aynen öyle dediğin gibi. Bu arada çok ilginç. Harika bir vuruş.